Merhaba avcı, atıcı ve dolumcu dostlarım. Bu videomda sizlere saçmaların tamburlanmasını, grafitlenmesini ve elenmesini göstereceğim. Kısa bir şekilde yapmış olduğum makineyi tanıtarak işlemime başlıyorum. Evet dostlarım, makinemde kullanmış olduğum malzemeler eski bir çamaşır makinesinin motorunu, kayış ve kasnağını kullandım. Yaklaşık dört metre kadar üçlük köşebent kullandım. iki tane yirmilik rulmanlı yatak kullandım. Bir de şu şekilde sekiz köşeli otuz santimetre genişliği olan yirmi beş santimetre çapı olan bir saç bastırdım ve bunu da kaynattım. Şu şekilde de bir doldu, dolumu ve boşaltımı için kapak yaptım. Çamaşır makinesi motoru çok yüksek devirde çalıştığı için çamaşır makinesinin kontrol kartını kullandım. Potansiyometre yardımıyla devrini ayarlayabiliyorum. Evet, saçmamı doldurarak işleme başlıyorum. Şişe biraz gıcıklık yaptı. Başka bir sorun yok. Makineye bir seferde yaklaşık beş kilogram saçma koyuyorum. Rahatlıkla tek seferde bu kadar saçmanın tamburlanmasını yapabiliyorum makineyle. Evet, makinemi çalıştırarak işlemime başlıyorum. Makinem bu şekilde yaklaşık yarım saat kırk beş dakika kadar çalışacak. Arada kontrol edip yeteri kadar düzeldiğini fark edince makinemi durdurup saçmayı çıkaracağım içerisinden. Evet dostlarım, saçmalarım yaklaşık yarım saattir tamburlanıyor. Şimdi içerisine kurşun kalem ucu katarak grafitleme işini de yapmış olacağım.
Tamburumu durdurup kapağı üst kısma getiriyorum. Grafitleme işlemi için iki milimetrelik uçlu kalem ucu kullanacağım. Bir tanesini parça parça kırıp içine atıp işlemimi gerçekleştireceğim. Makinemi tekrar çalıştırıyorum. Yaklaşık bu şekilde de on dakika kadar çalıştırıp işlemimi sonlandıracağım. Evet dostlarım, saçmalarımızın tamburlanmasını ve grafitlenmesini bitirdik. Şimdi eleme işlemine geçeceğiz ve işlemimizi sonlandıracağız. Tamburdan çıkardığım saçmalarım bu şekilde. Elemek için şu şekilde bir çerez kovası buldum. Bunları bir buçuk milimetre, iki milimetre, iki buçuk milimetre, üç milimetre ve üç buçuk milimetre olacak şekilde deldim. Şimdi sırayla bunlarla eleyeceğim. Evet, bunlar üç buçuk milimetreden kalın olan saçmalar. Bunları tekrar eritip saçma yapacağım. Bu kadar kalın saçmayı kullanmıyorum çünkü. Evet dostlarım, üç buçuk milimetreden geçen ve üç milimetrenin üzerinde kalan saçmalarımı şimdi bir şişeye aldım. Bu saçmalar üç ve dört numara saçmalar. iki buçuk milimetrelik elekle elemeye devam ediyorum.
Evet dostlarım, üç numara elekten geçip iki numara elekten geçmeyen saçmalarım beş ve altı numara olarak hazır. Şimdi eleme işlemime devam ediyorum ve yedi sekiz numara saçmalarımı eliyorum. Evet dostlarım, tamburlamasını ve grafitlemesini bitirdiğimiz saçmaları eledim. üç buçuk milimetreden kalın olan saçmalar benim bir işime yaramadığı için bu şekilde ayırıyorum onları. bir buçuk milimetrenin altında kalan saçmaları da ayırıyorum. Bunları tekrar eritip saçma yapacağım. üç buçuk milimetreden geçip üç milimetreden geçmeyen saçmalarım üç ve dört numara saçmalar. üç milimetreden geçip iki buçuk milimetreden geçmeyen saçmalarsa beş ve altı numara saçmalar. iki buçuk milimetreden geçip iki milimetrelik eleğimden geçmeyen saçmalar benim en çok kullandığım saçmalar bu arada yedi ve sekiz numaralar. iki, iki milimetreden geçip bir buçuk milimetreden geçmeyen saçmalar ise dokuz ve on numara saçmalar olarak bu şekilde boylandırdım. Dediğim gibi bir buçuk milimetrenin altında kalan saçmaları ve üç buçuk milimetrenin üzerinde kalan saçmaları bu şekilde ayırdım. Bunları tekrar eritip saçma yapacağım. Bu saçmaların yapımında iki farklı ocak enjektörü kullandım. Birisi yetmiş üç numara, birisi de yüz sekiz numaraydı. yetmiş üç numarayla en çok yedi ve sekiz numara saçmalar elde edilebiliyor. Bu akış hızına göre değişiklik gösteriyor. yüz sekiz numarayla da yaklaşık üç ve dört ve beş ve altı numara olmak üzere eşit miktarda saçma elde ettim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz memnun olurum. Sağlıcakla kalın.